Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda 82 ekran 32 inç Arçelik LCD bir televizyon var. Televizyonla ilgili öncelikle enerjimizi verelim. Fişimizi taktık. Şurada standby ışığımız var. Ve buradan da butonumuz var. Bakın. Butona basmama rağmen standby ışığında herhangi bir tepki yok arkadaşlar. Şöyle bakalım. Enerjimiz mevcut. Fişimiz takılı. Şu an için televizyonumuzda herhangi bir tepki yok. Öncelikle LCD TV'mizi açalım. LCD televizyonumuz A32 LCK 2BU modeli bu arkadaşlar. LCD televizyonumuzu ilk çalıştırdığımızda standby ışığımız yanmıyordu. Şuradan bizim 220 volt kablomuz geliyor. Şu noktada bizim yine power düğmemiz var açıp kapatmak için televizyonumuzu. Şu plastiği kaldırdığımız zaman şurada faz ve nötrün geldiği nokta var. Şuradaki kahverengi olan kablo yerinden kopmuştu. Bunu lehimledim ve bu noktadan çıkarak tekrar bizim besleme hattımıza geliyor. Şu an için 220 voltumuz var ve standby ışığımız yandı. Dediğim gibi şu plastik malzemeyi kaldırdığınızda şurada bir buton var arkadaşlar. Başınıza gelirse bu noktayı kontrol etmeyi unutmayınız. LCD televizyonumuzu şu an laptopa VGA kablosuyla bağlantısını yaptım. Şu an masaüstü görüntüsünü görüyorsunuz. Ekran görüntüsü çok kötü arkadaşlar. Bu durum genelde T-con kartı ile alakalı oluyor. Tahminim T-con kartı üzerinde gamma entegresi dediğimiz entegre ile alakalı olabilir. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal bu T-con kartı ile alakalı değilse muhtemelen panel arızasıdır arkadaşlar. Şimdi öncelikle T-con kartının kontrolünü yapalım. LCD televizyonumuzun arka kapağını açtık. Burada öncelikle kahverengi olan bizim besleme kartımız. Buradan 220 volt giriyor ve çıkışından DC voltajlar elde edilerek biri yeşil olan anakarta, diğeri de buradan bizim invertör dediğimiz karta gidiyor arkadaşlar. Buradaki invertör kartının amacı buradan bizim ekranda bulunan floresanları beslemek için gerekli olan voltaj buradaki invertör kartından elde ediliyor. Bu alt kısımda görüyorsunuz, bu noktada bizim metalin altında T-con kartı dediğimiz buradaki T-con kartını görüyorsunuz. Bu bizim ekran görüntüsünün böyle bozuk olması buradaki karttan kaynaklanıyor arkadaşlar. Öncelikle kart üzerindeki en büyük ihtimal gamma entegresi dediğimiz bizim görüntü sinyallerini panele gönderen entegre üzerinden kaynaklandığını düşünüyorum. Ve T-con kartımızın gerekli olan kontrollerini yapalım.
LCD televizyonumuzdaki arızalı olan T-con kartın görüntüsünü görüyoruz. Buradaki T-con kartın modelini görebilmek için hemen şurayı büyüttüğümüz zaman model 32/47 versiyon 5 60 Hz olarak altta da PN kodu var arkadaşlar. 687 0C-0318B. Bunu buradan model ve PN numarası olarak aratırsanız bunun istenilen sitelerde bulabilirsiniz. Örneğin bununla ilgili sıkıntı yaşayanlar T-con kartlarının sağ alt köşesindeki bu model ve PN numarasına göre arama yapabilirsiniz. Bizim burada bozulan entegremiz gamma entegremiz arkadaşlar. Üzerinde de yazdığı gibi BUF 08832 olarak geçiyor. T-con kart üzerinde arızalı olan gamma entegresi BUF 08832. Datasheet'ini indirdik. Burada yazdığı üzere programlanabilen gamma voltaj entegresi jeneratörü dediğimiz buradaki hafızalı olan gamma entegresinin özellikleri yazıyor. Buradaki datasheet'ine baktığınız zaman birçok özelliğini bulabilirsiniz. En önemli özelliği burada supply voltaj dediği besleme voltajının 0,9 ile 20 volt arasında olduğu, dijital voltajının ise 2 volt ile 5,5 volt arasında olduğu. Burada entegre ile ilgili, gamma entegresi ile ilgili tüm bilgiler yazıyor. Gamma entegresi üzerinde arkadaşlar 8 kanal gamma voltaj hattının olduğu, bir kanalında VCOM voltajına ait olduğu gösteriliyor. Başında P yazması, P gamma demek programlanabilir olduğunu gösteriyor. Ve burada P VCOM ise burada da COM voltajı, bu panel voltajı ile alakalı bir voltaj. Şimdi buradaki entegrenin iç yapısına baktığımız zaman şu üst kısımda arkadaşlar görüyoruz. Dijital voltaj için 2 volt ile 5,5 volt girişinin analog içinde 9 ile 20 volt arası. Entegrenin iç yapısının buffer dediğimiz tampon kapılarından oluştuğunu ve içerisinde de dijital analog çeviricilerin olduğunu görüyorsunuz. Gelen dijital hatlar içerisindeki dijital dönüştürücüler sayesinde analog sinyallere dönüştürülüyor ve 8 hat çıkışı üzerinden gamma voltajı elde edilerek panel voltajına, panel görüntüsüne sağlanıyor. Çıkış hattına baktığımız zaman VCOM'da bizim yine panel voltajı için arkadaşlar.
Entegre ile ilgili genel bir görünüm olsun aklınızda diye gösteriyorum. Yani datasheet'ine baktığınız zaman entegrenin genel görüntüsü ve ne kadar voltaj var ayaklarında bunu buradan görüp kontrol edebilirdik. Ama entegre ile ilgili sağlamlık kontrolü yapmamıza gerek kalmadı. Entegre zaten yok. Bu nedenle T-con kartının siparişini vereceğiz arkadaşlar. T-con kart üzerinde bulunan gamma entegresinin üzerindeki BUF 08832 kodu aldık. Bunu internet ortamında fiyat ve satın al olarak araştırdığımız zaman bunu niçin gösteriyorum? Entegrenin Türkiye'de olmadığını görebilmeniz için sizler de araştırabilirsiniz. Buraya gamma entegresinin ismini paylaştım. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, detaylı arama yaptığım zaman datasheet ile ilgili bilgileri ve yurt dışındaki siteler çıkıyor. Bu gamma entegresi ile ilgili Türkiye'de herhangi bir satış bulamadım. Ve hatta şöyle ki bulunduğum yerde de elektronikçi, toptancı işi yapan, elektronik işi yapan kişilere de arayarak entegrenin ismini söyledim. Ve sadece Amerika'da göründüğünü, yurt içinde olmadığını, Amerika'da olduğunu söylediler. Bunu niçin anlatıyorum? Yani bazen arızanın ne olduğunu biliyorsunuz ya da değişecek entegrenin ne olduğunu biliyorsunuz ama değiştiremeyebiliyorsunuz. Yani yurt içinde bu entegreyi bulamadıktan sonra hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Ve bu durumda da entegreyi temin edemediğim için de üzülerek söylüyorum, T-con kartının ikinci el olarak bulup siparişini verdim. Bunun bana maliyeti ne kadar oldu? Şöyle 40 lira ben T-con kart için ödedim ve 16 lirada kargo ücreti geldi. Yani toplam bana 56-60 lira gibi bir ücret yansıdı. Ben bu entegreyi bulsaydım değiştirip değişim yoluna gidecektim. Ama şu an için entegre olmadığı için 60 liraya mal ettim. T-con kartın değişimini yaptım arkadaşlar. Evet, yurt içinde olmadığını görebiliyorsunuz. Sizler de BUF 08832 diye aratabilirsiniz. Bulan varsa yorumlar kısmında yazabilir arkadaşlar. LCD televizyonumuzda arızalı olarak düşünmüş olduğumuz T-con kartın ikinci elini aldık arkadaşlar. Şunun da altını çizeyim. Bu tarz kartları sıfır bulma şansınız yok. Ekranı kırık televizyonlardan çalışır halde bulabilirseniz kullanabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle bunu takıp kontrollerimizi yapalım. T-con kartımızın değişimini yaptık. Buradaki T-con kart üzerindeki gamma entegresinin bozulduğunu anladık. Laptop'tan VGA bağlantımızı yaptık. Enerjimizi veriyoruz. Power düğmemizi açtık.
Bakalım. Yazımız net. Evet, ekran görüntüsünü görüyorsunuz. Kendi YouTube sayfamı açtım arkadaşlar. RepairCrew. Buradaki yazının ne kadar net olduğunu görebiliyorsunuz. Buradaki ekran görüntümüzün bozuk olma sebebi T-con kartı ile alakalı olduğunu gördük arkadaşlar. Gerekli olan T-con kartın siparişini verdik, değişimini yaptık. Şu an için televizyonumuz çalışıyor.